Getir bakayım bir yüzünü. Ya bu ne kadar şirin.
Şöyle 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 şöyle. Geri koyalım mı?
Koy bakayım bir yere.
O iki daha miyavlasın, annesi şurada biter.
Ne oldu kızım? Ne oldu kızım?
Bak ensesinden tutunca susuyor.
Hayır hayır tutma.
Annesi seviyormuş sanıyor.
Yapma öyle, yapma yapma.
Ora hissiz anne. Orada his yok, hani annesi onları.
Yala Zeynep, anası yalıyor ya, sen de yala bunu.
Ya.
<laughs> Bakayım sana bir tane ya. Koy şöyle bakayım bir yere. Aa, annesini istiyor Zeynep.
Korktu, yatıyor.
Zeynep bak şuraya koy bunu, getir.
Murat
Nereye?
Şuraya koy, şurada miyavlasın iki dakika.
baksana bu. Ne kadar minnak.
Annesi hemen gelir alır onu.
Nasıl eve mi girer şapşik?
Şapşin yavruları.
Şapşik. Bak anasının kuyruğunu oynattı bana.
<laughs> Baba bu var ya, ablalarının kuyruğunu çekiyor.
Anası buraya bakıyor vallahi.
Vallahi.
Götürdü.
Getir şuraya koy. Camın önüne koy getir. Bak nasıl anası geliyor. Bak.
Baba cama gelir.
Lan bir şey olmaz, getir. Koy şuraya.
O cam şeyler parçalamış.
Koy. Düş, düş, düşme lan. Koy şuraya.
Ama düşer düşer.
Koy. Düşmez, düşmez.
Düşer.
Düşer.
Ver kızım bana.
Baba sen düşer.
Bana ver. Düşmez, düşmez.
Baba aman Murat düşer.
Baba atla.
Dur kızım, durun.
Atlar düşer Ömer.
Ben bakıyorum, durun.
Tamam atlar düşer.
Ee, gitmiyor ki.
<laughs> Korktu korktu bence.
Valla kızını oğlunu seviyor lan. He. Sen ne yapıyorsun? Sen ne yapıyorsun sen?
Al al al.
Sen ne yapıyorsun sen?
Baba atlıyor.
Atlamaz, atlamaz.
Ya yerim seni.
Hadi götür annesine ver, yazık.
Annesine götürüyorum.
Ya şunlar ne kadar tatlı orada oynuyorlar. <laughs> Murat baksana üçünde oynadığına.
Ee, sabah baktım ki orada oynuyorlar. Sesler de çıkmıyor.
Baba al. Baba şapşik bize bakıyormuş zaten deminden beri.
He, diyorum ya, sana saldırmak için fırsat kolluyor.
Baba bak şimdi al. Alabilir.
Bitti mi şimdi? Aslanım ya, şuraya koymasın.
İşim bitti. Yine kocaman ev dedim sırada. Büyüdü. Aferin bak en iyisi.
Şapşik hemen yalamaya başladı onu. <laughs>
Şöyle. <laughs> Şöyle hayvan batırmışsınız her yerini diye. Elini alıyor hayvan kendilerini.
Diğerini getirecek Zeynep. Zeynep iyi dikkat et kızım.
Yumurta kaçtaydı ilk ya?
Al eline.
Hı?
Ay bakıyor. Bu, bu muydu giden?
Hayır.
Başkası değil mi?
Bu, bu black.
Bu daha güzelmiş ama.
Ömer bunu istiyor işte.
Bu çok güzel. Bu acayip güzelmiş.
Eve getireyim mi?
Götür götür artık.
Dur sevap olsun.
Götür annesi çünkü bak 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 diğeri geliyor, bahçeye geçiş yapıyor. Diğeri geçiyor bak bak.
Annesiyle oynuyor. Bilek dur anne. Benden aldığımız annesinin yüzüyle oynuyor. Alayım iki dakika. Bakın şimdi göstereceğim. Ya şunların tatlılığına bakın ya.
İyi, ben birlikte oldum.
Ya oynadığına bakar mısınız? İstemiyor. Onlar da orada kavga ediyor. Bak. Şu dövüyor. Siz kavga mı ediyorsunuz ya? Bu da anneleri çok güzel bir adamdır. Ya siz çok tatlısınız. Şu bizim bahçeye geçiş yaptı. Alayım mı? Uy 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 bak geçiş yapıyor.
Ulan şapşalın çocukların sevdiğine bak ya.
Bak bu da beyazı.
Ay beyaz daha tatlıymış Zeynep. Ben
Bakayım.
Bak.
hepsi aynı. Babası ne kadar şeyse, babası ne kadar baskınsa aslında şapşik güzelmiş de.
Baskın sarı.
Zeynep hepsi birbirinden güzel kızım ya. Hepsinin gözleri iyi.
Bir tanesininki mavi. Oynayan, oynadığına bak. Seni yerim ben. Ne oldu? Ama yavrularını sevdik biraz. Birazcık sevdik ya. Ne var? Arkadaşlar biri şuraya girmiş. Ay. Arasında kedi fırlıyor. Ya bakar mısınız? Bizim bahçeye geçtiysen bizim olduğumuz. Şapşik al. Hadi em. Hayır bu benim kolum lan. Şu si annesinin üstüne çıkan daha yeni benim koluma atladı. Annesi çok tatlı ya. Ya zıplayışa bak. Yerim sizi. Bak bak oradan bizim bahçeye geçecek. Hadi gel. Evet arkadaşlar videomuz bu kadardı. Bay bay.